Ve izâ alime min âyâtina şey'en. O bizim ayetlerimizden bir şey öğrendiği zaman ittehazaha huzuva, onunla alay eder. Ulaike lehum azabun muhin. İşte öyleleri için alçaltıcı bir azap vardır. Min veraihim cehennem. Ötelerinden de cehennem onları beklemektedir. Ve la yughni anhum ma kesebu şey'en. Ne kazandıkları kendilerine bir yarar sağlayabilir. Ve la mettehazû min dunillahi evliyâe. Ve ne de Allah'tan başka edindikleri veliler kendilerine bir yarar sağlayabilir. Ve lehum azabun azim. Onlar için büyük bir azap vardır. Hâzâ huda. İşte yol gösterici bu Kur'an'dır. Vellezîne keferu bi âyâti rabbihim. Rablerinin ayetlerini tanımayanlar var ya, lehum azabun min riczin elim. Onlar için çok çetin, pislik, murdar bir azap vardır. Onlar için acı bir pislik azabı vardır. Allahüllezî sahhara lakumul bahra. Allah'tır ki denizi size boyun eğdirdi. Litecriyel fulku fihi bi emrihi. Ta ki gemiler buyruğuyla denizin içinde akıp gitsin de ve litebtagû min fadlihi ve leallekum teşkurun. Siz bu sayede onun lütfundan payınızı arayasınız ve şükredesiniz. Ve sahhara lekum ma fis semavati ve ma fil ardı cemi'an minhu. Göklerde ve yerde bulunan şeyleri kendisinden bir lütuf olarak size boyun eğdirdi. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin yetefekkerûn. Elbette bunda düşünen bir toplum için ibretler vardır. Kul lillezîne âmenû. İnananlara söyle. Yagfirû lillezîne lâ yercûne eyyâmallah. Allah'ın ceza günlerinin geleceğini ummayanları affetsinler. Liyecziye kavmen bimâ kânû yeksibûn. Ki Allah bir toplumu yaptıklarıyla cezalandırsın. Men amile salihan. Kim iyi bir iş yaparsa, salih bir amel yaparsa, feli nefsihi, yararı kendisinedir. Ve men esâ'e, kim de kötülük yaparsa, fe aleyha, zararı Kendisinedir. Thümme ila rabbikum turcaun. Sonunda Rabbinize döndürüleceksiniz. وَلَقَدْ آتَيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ. Andolsun biz İsrail oğullarına kitap, hüküm, hikmet, hükümranlık ve peygamberlik verdik. وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ. Onları güzel rızıklarla besledik. وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ. Ve onları alemlere üstün kıldık. Ve âteynâhum beyinatim minel emri. Ve onlara bu din işinde açık deliller verdik. فَمَا اخْتَلَفُوا إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Onlar kendilerine bilgi geldikten sonra sadece aralarındaki çekememezlik yüzünden ayrılığa düştüler. İnna rabbaka yaqzi beynehum yevmel kıyameti fîmâ kânû fîhî yahtelifun. Şüphesiz Rabbin kıyamet günü ayrılığa düştükleri şeylerde onlar arasında hüküm verecektir.